Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanışı itibariyle genel değerlendirmesini yapmak istiyorum. Borsa İstanbul dünkü işte aşağıdan yukarıya doğru gelen tepki hareketinin devamı mahiyetinde pozitif bir açılış yaptı. Gün boyu pozitif kaldı. Fakat günün sonunda günün dip değerlerine yakın bir bölgede kapattı. Her ne kadar kapanış yeşil bile görünmüş olsa yukarıdan aşağı doğru bir satış şeklinde bir kapanış oldu. Ters çekiş şeklinde. Yarın artık hareketin devamı, tepki mahiyetinde hareketin devamı beklenebilir. Şuradaki yapıya benzer bir yapıyı Perşembe ve Cuma günü beklediğimi ifade etmiştim. Biraz daha yakın vadede bakıldığında, yani ben büyük bir tepki yukarı yönlü bir hareketten daha ziyade kısa vadeli, özellikle şuradaki sol omuzun sağ tarafta oluşumu şeklinde bir yapılanmanın olabileceğini düşünüyordum. Bu da gerçekleşmiş oldu. Süper trende kadar olan hareket, 1564'e kadar olan hareket gerçekleşti. Dünkü analizimizde şuradaki yapının, özellikle bakın şu yapıya işaret etmiş, bu yapının yukarıya doğru kırılması gerektiğini, her ne kadar ters flama göstermiş olsalar da bu hareketin buradaki yapıdan kaynaklı yukarı doğru dönmesi gerektiğini ifade etmiştik. Ondan sonraki süreçte ancak aşağıyı beklediğimi düşündüğümü aktarmıştım. Yapı gayet dediğimiz şekilde oluştu. Şimdi bundan sonraki süreçte bakın bu ikili tepeyle yetinirler mi, yoksa devamı mahiyetinde bir ikinci hareket gelir mi? Burada bu sorunun cevabını ancak yurt dışındaki fiyat hareketlerini de izleyerek cevabını vermemiz mümkün olabilir. Ancak kısa vadede şuradaki yapının bir benzerinin burada oluştuğunu, oluşturulmaya çalıştığını ifade edebiliriz ki bu da bu anlamda dünkü hareketten sonra bugünkü hareketiyle teyit etmiş oldu bu analizi. Ve şuradaki zikzak yapının benzeri bir zikzak yapıyla karşılaşılması muhtemel. Devamı mahiyetinde bakın şu yapı bir sat yapısı olarak karşımıza çıkıyor. Sabah pozitif açılış, yukarıya yönlü güçlü duruş, tahtalarda pozitif seyir, fakat sonraki kısımlarda son 3-4 saatte ise negatif hareket ve günün en dibinde o gepli bölgeyi de alacak şekilde günün en dibinde kapatış. Her ne kadar %0,5 artı bile olsa tahtaların birçoğu özellikle bankacılık başta olmak üzere eksi kapattı. Dünkü eksiği de sayacak olursak özellikle bazı sektörlerin zayıf olduğunu söylemek mümkün. Ancak endeks bazında ise şuradaki hareket, tepki mahiyetinde hareket gerçekleşmiş oldu. Şimdi normal süreçte bu hareket, bakın dikkat ettiyseniz bir sat yapısı şeklinde. Fakat üçüncü tepe eksik, belki bir kez daha yukarıya yönlü, bir kez daha bir ihtimal yukarıya yönlü bir hareket yapabilir ama yurt dışı eğer ki kapanışı 3900'ün SP için söylüyorum, 3900'ün altında olacak olursa ki yarın vadeliler de zayıf olacak olursa o zaman Bizim endeksin de şuradaki destek bölgesini kırıp özellikle bu bölgedeki 1520 desteğine doğru çekilmesi muhtemel. Uzun zamandır zaten tepki hareketi şeklinde bakın bir yükseliş görülmüştü. Onaylar da alınmış oldu. Bu onaylardan sonra eğer kırılım gelecek olursa hedef değer öncelikle işte şu hattın, yükseliş hattının olduğu bölge olur diye yorumlayalım. Ve o zaman çubuklar biraz daha uzar. Yani biz şimdi kısa vadede yatay banttan bahsediyoruz. Özellikle hafta sonu yapmış olduğum analizde ben Perşembe gününün kırmızı olmasını beklediğimi ifade etmiş. Ancak dünkü analizimde şuradaki yapıyı gördükten sonra bu yapının aşağı doğru değil yukarıya yönlü eğilim yapması gerektiğini belirtmiştik. Ki de bugün de ve dolayısıyla Perşembe günü hafta sonu beklentimi revize edip yeşil kapatacağımızı düşündüğümü iletmiştim. Şimdi bu akşam Amerikan vadelileri izleyeceğim. Yurt dışı vadelileri izleyeceğim. Ona göre yarın içinde bir genel değerlendirme yapmak mümkün olacak. Bu açıdan da işte bu akşam canlı yayını kaçırmamanızı öneririm. Canlı yayına yaptığımda orada daha detay endeks analizini yapmaya çalışırım. Ama orta vadede bir düşüş eğilimi ve zayıflama eğilimi olduğunu söylemek mümkün. Birçok tahta yeni yeni işte tepelerden dönüş vermeye başladı. Özellikle belli grup tahtaların, belli sektörlerin zayıfladığını belirtmekte fayda var. Bunu söyleyeyim. Yani bunu o açıdan bazı sektörlerde özellikle tedbirli olmakta yarar var diye belirteyim. Yurt dışı da zayıfladı arkadaşlar. Şimdi bir yurt dışına şöyle bir bakalım. Dow Jones evet 31.356'ya geldi ve uzun bir çubuk. Dikkat ettiyseniz oldukça zayıf bir çubuk. Dünkü hareketi de içine alacak şekilde oldukça zayıf arkadaşlar. Şimdi buradan bir tepki yapması lazım. Onlarda da işte 31.500'e kadar, yani dün tepki dediğimiz noktada tepki geldi zaten. Bugün de yine benzer bir tepkiyi yarın için, en azından cuma günü için tepkiyi yapması mümkün. Buradaki oluşum tamamlandıktan sonra ise görüntü daha da zayıflayacaktır diye tahmin ediyorum. Bir saatlik bakalım nedir diye. Evet, dikkat ettiyseniz oldukça zayıf. İşte dün şu kısımlardaydı tepki dediğimiz nokta 31.700'e kadar tepki gelmiş ve ondan sonraki süreçte hakikaten oldukça zayıf bir gün olduğu görülüyor. Orada da oldukça zayıf yani. Şuradaki hedef değer görüldü. Aşağı eğilim devam ediyor. Şimdiki hedef değer burası. Orada 30.800 bölgesi. Onlarda da bizdeki işte 1400 düzeltiyorum. Bizde de 1500 lira denk gelen bölge. Bizde 1500, onlarda 30.800 kritik seviye olarak takip edilebilir. Hemen bu şekilde bir aşağı akım beklemiyorum. Önce şuradakine benzer bir yapıyı bu bölgede oluşturup şuradan onay alıp, yani burada onay alıp en azından cuma günü için Ondan sonraki süreçte gelmesi daha mümkün diye söyleyebilirim. Yani teknik açıdan dolayısıyla, ama eğilim aşağı yönlü. Onu da ifade edelim. S&P'de de 3900'ün altında bir fiyatlama var. 3880 görüldü. Dikkat ettiyseniz orası da bu 5 dakikalık bir grafik. Oldukça zayıf seyrediyor. Saatlik baksam. Saatlik evet. Onlar da şu an için yükselen hattın destek bölgesindeler. Ama görüntü zayıf. Orada da destek bölgesi 3850. Orta vadede 3800. Şimdi burada bir süre tutunmasını bekleyebiliriz. Dünkü tepkiyi gördünüz. Şimdi burada da yine bir süre tutunup tekrar bir yukarı eğilim yapması beklenebilir. 3000 şu bölgeye kadar, işte 3900'e kadar. Bunun devamı gelir mi? Çok sert bir şekilde alırsalar belki gelir ama şu şartlarda biraz zor görünüyor. Günlük baksak ne görürüz? Evet, günlük ortalamalara gelmiş. Daha önce ortalamalara vurduğunda destek bulmuş. Dolayısıyla ortalamadan eğer destek bulacak olursa tekrar tepki verebilir. Birkaç gün en azından şu bölge için zaman kazanma söz konusu olabilir. Ama ortalama bu şekilde kırılacak olursa o zaman görüntü iyice zayıflıyor. Onu da belirtelim. Peki burada altına bir bakalım. Altında ne görürüz diye. Altına baktığımızda zayıf seyir altında devam ediyor. İkili dip yaptı. Dün bir tepki verdi. Tepki hareketi oldu. Fakat oldukça cılız kaldı tepki. 1770'lerde tutunmaya çalışıyor. Bu aynı zamanda uzun vadeli ortalamalarına da denk geliyor. Ya esasında burada tepki vermesi beklenebilir. Ancak şu yapı gereği burada işte bu tepkinin olması gerekir. Ancak şurada düşen bir trend var. Bu trend gereği ise aşağı bölge 1700'lerden geçiyor. 1700'lere kadar eğer borsalara satış gelecek olursa uzun zamandır dillendirdiğimiz 1700 bölgesine kadar ons altının, hatta belki 1680'e kadar ons altının geri çekilmesi mümkün. Ancak şu yapıya bakıyorum ben. Burada da tabii omuz baş omuz yapmışlar. Yani şuranın teyidi alınacak olursa dediğimiz gibi öncesinde bir yükseliş daha yapabilir ortalamaya doğru. Yani 1820'ye doğru dün yapmış olduğu harekete benzer, önceki haftalarda yapmış olduğu harekete benzer bir tepki hareketi gösterip şuralarda oyalanıp ondan sonra aşağı doğru eğilim göstermesi daha mümkün diye söyleyebiliriz. DAX yatay kaldı. Yani DAX o kadar kötü değil. Petrol 65'lere geldi. Dikkat ettiyseniz petrol güçlü. Fakat borsalar zayıf. O ilginç. Bitcoin 50, 51, 52 bine geldi. Oldukça güçlü duruyor.
Bu arada gümüşe bir bakayım. Gümüşte durum nedir diye. Bugün gümüş de bir miktar zayıf kalmış. 27 binlerde, 27'lerde gümüş hareket ediyor. Orta vadede gümüşün güçlü olacağını düşünüyorum. Şu yapı şimdilik bir zayıflama emaresi. Bir miktar aşağı gelebilir. Gümüş için şöyle bir yapı söz konusu olabilir eğer altın düşmeye devam edecek olursa. Son olarak bizim piyasamıza bir kez daha bakayım. Canlı yayında görüşmek üzere diyelim. Evet, bizde de bir omuz baş omuz benzeri bir görüntü var. Dikkat ettiyseniz kısa vade için saatliklerde. Bu görüntü bir süre burada yatay kaldıktan sonra tekrar şu çanak yapmak üzere geri gelmesi muhtemel arkadaşlar. Zaten eğer hattın üstüne çıkamazsa, yukarıya doğru çıkamayan bir piyasa, trendin alt desteklerine doğru çekilmek durumundadır. Şimdilik izlemeye devam edelim. Çok büyük bir bozulma var mı derseniz tahtalarda kendi içerisinde bir realizasyon var. Fakat endeks henüz öyle ciddi bir bozulma göstermedi. Dikkat ettiyseniz 1500'ün üzerinde tutunuyor. Bu yönüyle olumlu. 1500'ün üstünde kalındıkça da, yani şu bölgenin üstünde kalındıkça da endeksin ciddi bir bozulmasından söz edemeyiz. Onu da yine ifade edeyim. Yine de tedbiri elden bırakmamak, temkinli olmakta fayda var. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak isterim. Akşam canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.